Yani bu çok büyük bir felaketti. Ben daha öncesinde Van depreminde de çalışmıştım. Az çok benim neyi beklediğini düşünerek gittim ama aslında karşılaştığım şey kesinlikle beklentimin çok daha üstündeydi. Büyük bir deprem, çok fazla insan yaralandı. Maalesef çok fazla kayıplarımız da oldu. Yani oraya ulaşmak, varmak, en azından birini kurtarabilmek ya da birine faydanın dokunabilmesi çok farklı bir duygu. Bizim bulunduğumuz yerden Artvin ekibine anons geçildi. Hani Zey Caddesi'nde bir binadan ses geldiğini, iki kişinin yaşadığını belirttiler. Olay yerine gittik. Olay yerine gittiğimizde orada iki tane şahsın canlı olduğunu gördük. Osman Bey ve Ümmü Hanım. Yani herhalde hayatım boyunca bu isimleri asla unutmayacağım. Beşinci gündeydik, yüz yirmi üçüncü saat. Bu gerçekten büyük bir mucize. Çünkü artık insanların sesinin tükenmediği, çıkmadığı bir noktadayız aslında ama hani onlar gayet iyi bizimle konuştular. Gayet iyi sorularımıza cevap verdiler. Arama kurtarma ekipleriyle birlikte zaten enkaz alanındaydık. Uygun bir konuma geldiğinde sağlık personeli istediklerini söylediler. Hani en azından bir ön muayene, işte damar yolu açılması için. Hiç tereddüt etmedim ya da herhangi bir korku hissetmedim enkaza girerken. Çünkü kendi ailemden biri varmış gibi hissettim. Ee, çok dar, küçük bir alanda çalışıyorsunuz ve enkazın üstünde farklı yerlerde de çalışmalar devam ediyor. Hani onun dışında girdik, damar yolunu açtık. Dediğim gibi çok dar bir alan, malzemeler yanınızda ama ulaşma şansınız yok, alma şansınız yok. Bu bir ekip işi. Ekip arkadaşlarım her zaman yanımdaydılar, desteklediler beni. Damar yolunu açtık. Daha sonra eşim Ümmü Hanım'ı öncelikle çıkarttık. Sonra Osman Bey'i sağ salim çıkarttık. Hastaneye nakillerini sağladık. Çıkarttığımızdaki duygu çok farklı. Hani bunu anlatmanın bir tarifi yok. Sadece orada enkaz alanında oturup ağladığımı hatırlıyorum. Çünkü birçok şeyi aynı anda yaşıyorsunuz. Hem bir üzüntü var, hem bir mutluluk var. O anın vermiş olduğu bir psikoloji, hepsini aynı anda yaşıyorsunuz. İnşallah böyle bir durum bir daha ülkemiz için gerçekleşmez. Kendilerine ulaşmak biraz zor oldu. Bölgeden döndükten sonra ben e, çevre hastaneleri, Malatya, Urfa, devlet hastanelerini, eğitim araştırma hastanelerini aradım ama orada olmadığını söylediler hastaların.
Bu durum biraz korkutucu oluyor. Çünkü sağ salim çıkarttığınız insanların acaba hayatta tutunma çabasını gerçekleştiremedi mi sorusu geliyor aklınıza. Ama daha sonra ulaştım. GATA'da yattıklarını öğrendim. Eşi Ümmü Hanım taburcu olmuş. Osman Bey şu anda hala tedavi görüyor. Yani Osman Bey'le görüştüm. Tedavi gördüğünü söyledi. Sesinin iyi olduğunu duymak ya da onların iyi olduğunu bilmek güzel bir şey. Çünkü insanların bu kadar çabasının boşa gitmediğini anlıyorsunuz aslında. Bir yerlerde birilerinin hala hayatta kalabildiğini düşünmek ve öğrenebilmek güzel bir şey. Görevlendirme süremiz sekiz gündü. Birçok enkazda bulunduk, birçok kurtarma faaliyetinde bulunduk. yüz seksen ikinci saatte çıkarılanlar oldu. Bozbey Apartmanı'ndan aldığımız vatandaşlarımız oldu. Bunun gibi birçok şeye şahit olduk tabii ki ama birebir biriyle temas ettiğin olay çok daha farklı oluyor galiba. Ümmü Hanım ve Osman Bey benim hayatımın dönüm noktası. Asla unutmayacağım. Yani dediğim gibi çok büyük bir afet, yüzyılın felaketi. Benimle birlikte çalışan bütün ekip arkadaşlarıma, oradaki polis memurlarına, diğer devlet görevlilerine hepsine teşekkür ediyorum. Çünkü hepsi canla başla çalıştılar. Bir zaman kavramı yok, yorulma kavramı yok, dinlenme kavramı yok. Herkes canla başla oradaki insanlara yardım etmek için çalıştı. Bu anlamda hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah böyle bir durumda karşılaşmayız bir daha.
Hanıma.
Oldu. Damar yolum aktif. Pamuk istiyorum. Diğer tarafta kanama var. Her birisi bir yere beş C C S F verildi diye not alsın.
Abla kapak. Tamam.
beş C C S F verildi diye not alsın.
Çalışan arkadaşlarım bir yerine batmaması için kullandıklarımı uzatacağım.
Tamam abla sen ver.
Dikkatlice alın, iğne var.
Ver abla.
Enjektörü de uzatıyorum.
Şunu al. Şunu al.
Şunları al.
Sen at abla oraya, at, biz alırız onları, at sen.
Abla plasterin.
Pamuk, önce pamuğumu verseydin çünkü kan.
Abla pamuk şu an yok.
O zaman bana bol miktarda flaster ya da bir parça,
Bol miktarda plaster.
Dur bende var.
ya bir bez parçası da olur. Hiç problem değil.
Bez.
Pamuk.
Ama şey istiyorum, saracağım. Damar yolunu sarmak için çok uzun bir flaster istiyorum.
Koparıp da mı vereyim abla? Koparır mısın?
Sen ver abi. Sen ver.
Arkadaşım biliyor ne demek istediğimi, anladı. Eşinin adı ne ya? Osman, Osman'dı değil mi? Ümmü. Doğru anladım. Osman abi, Duygu.